Bu yeterli durum.
Ne demek bu anlamıyorum.
Serap Hanım, evli bir adamla dul bir kadın gecenin geç bir saatinde baş başa bir evde yakalanıyor. Siz olsanız ne düşünürsünüz bu durumda?
Ama biz bir şey yapmadık. Orada hiçbir şey olmadı. İnanın yok öyle bir şey.
Size inanıyorum. Ama ne yazık ki bunu kağıt üzerinde ispatlamamız mümkün değil. Yakalandığınız durum zina suçlamasına müsait. Deliller aleyhinize.
Serap Hanım, neden senin evinde kalıyor?
Söyledim ya, kalacağı evin tadilatı bitene kadar.
Başka ev mi yok koskoca Adana'da? Geceleri aynı evde kalıyorsunuz, öyle mi?
Hayır, ben dışarıda yatıyorum. Hem Güllü'nün anası Zehra teyze de bizimle kalıyor.
Jandarma evi bastığında başka kimse yokmuş.
Zehra teyze sabah gitmiş. Biz de birlikte bebeği uyutuyorduk. Sonra da ben dışarı çıkacaktım. O sırada jandarmalar girdi.
Ya tam çıkacakken. Garip.
Anlaşılan siz inanmak istediğiniz şeye çoktan inanmışsınız. Ne desem de fayda etmeyecek.
Bakın. Halide Hanım bu sabah Kemal'e ondan boşanacağını söylemiş. Bizim peşimizi bırakacağını söylemiş. Belli ki bize bir tuzak kurdu. Ayrıca asıl ahlaksız olan Halide. Kemal'le evliyken başka birinden gebe kaldı.
Halide Hanım hamile mi?
Çocuğu düşürdü.
Peki bunu ispatlayacak bir şahidiniz var mı?
Var, var ama konuşacağını sanmıyorum. Şimdi ne olacak peki?
Nöbetçi mahkemeye sevk edileceksiniz Serap Hanım. Bu tür davalarda hakimin kanaati önemlidir. Sizin müdafaanızı yapacağım.
Peki karar ne çıkabilir? Yani eğer hakim bize inanmazsa?
Suçunuz sabit görülürse 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezası mümkün.
Olamaz, inanmıyorum. Allah'ım kurtar bizi.
Var mı başka ekleyeceğiniz?
Evet var. Bu mevzuda Serap Hanım'ın hiçbir suçu yok. Ben bütün mesuliyeti üstüme alıyorum. Serap Hanım'ı bırakın gitsin.
Zina çift taraflı işlenen bir suçtur. Bunu söylemeniz manasız.
Bakın savcı bey, Halide'den boşanmak için aylardır uğraşıyorum. İsterseniz verdiğim dilekçeye bakabilirsiniz. Halide bunu hırsından yapıyor. Serap'la evlenmemize mani olmak için yapıyor.
Yani Serap Hanım'la bir münasebetiniz olduğunu itiraf ediyorsunuz. Bu kısmı bizi alakadar etmez. Yasalara göre zina suçtur.
Yani ikimiz de hapse mi gireceğiz?
Ona hakim karar verecek. Suçunuz sabitleşirse evliliğiniz resmi olarak biter. Zina suçundan hüküm giydiğinizden eşinizle boşanmış sayılacaksınız.
Halide'den boşanabilecek miyim?
Evet, yasalar bu hususta kadınları korur. Zina suçu işlemiş bir adamla kadını evli kalmaya mecbur etmek acımasızlık olmaz mı?
Ben aylardır istemediğim bir kadınla evli kalmaya mecbur bırakıldım savcı bey. Sizce bu haksızlık değil mi?
Getir Gülizar.
Buyurun Halide Hanım.
Zaferimin şerefine içiyorum.
Afiyet olsun. Hayırlı bir haber mi var Halide Hanım?
Yukarıdaki küçük odayı hazırlayın. Bebek odası olacak.
Bebek odası mı? Anlayamadım ama.
Sen dediğimi yap. Sonra anlarsın.
Ramazan.
Ne oluyor ya?
Muzaffer Ali değil mi lan o?
Ne oluyor Ramazan?
Hayırdır Pakize?
Bilmiyorum ki.
Hayrola komutan ya? Kucağındaki benim yeğenim biliyor musun?
Dedesiyle ninesi burada oturuyormuş. Onları arıyorum. Çocuğu onlara teslim edeceğim.
Allah Allah. Güllü'ye bir şey mi oldu ki ne?
Güllü kim?
Serap Hanım'ı diyor, bebeğin anasını.
Serap Hanım nezarette.
Buyur.
Sebep?
Yanında Kemal diye bir adamla yakalanmış.
Abo! Nasıl yakalanmış?
Şu evi gösteriver hadi.
He, gel hele gel gel.
Ben meyhaneye gidiyorum.
Ali, Ramazan, hayırdır?
Çocuğu size teslim etmeye geldim.
Niye?
Cemşir ağa, Güllü'yle Kemal'i tutuklamışlar.
Ne?
Kardeş sağ olun, Allah razı olsun.
Oh kuzum benim. Oh kuzum benim.
Ne istiyorsun?
Aylardır seni arıyoruz Asuman Hanım. Nerelerdeydin de bakalım.
Sana ne? Hesap mı vereceğim?
Bizden kaçabileceğini mi sandın?
Ne istiyorsun? Tezde de git.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.